Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün şimdi sırada Oğlak, Kova ve Balık burcu var. Oğlak burcu, Kova burcu ve Balık burcu. 1 Mayıs haftası genel enerjilerine bakacağız. Oğlak'la başlıyoruz arkadaşlar. Öncesinde çok güzel enerji çalışmalarını paylaştığımız Duru Yağmur ile Enerjini Yenile kanalımız aktif. Linkini yorumlara ve açıklamalara bırakıyorum. O kanalıma ve bu kanalıma abone olan bütün arkadaşlarım niyetime dahildir. Haydi bakalım sevgili oğlaklar. Yükseleni oğlak, güneş burcu ve ay burcu oğlak olan arkadaşım. Bakalım bu hafta seni hangi enerjiler bekliyormuş? Kılıç dörtlüsüyle açtık arkadaşlar. Bir kalp acısı ile açtık. Kılıç ikilisi, kupa kralı, para altılısı, asa şövalyesi, para sekizlisi ve kupa yedilisi. Şimdi bu kısımla enerjisi tutan Oğlak burcu. Böyle bir acı, bir ihanet, bir ayrılık veyahut da bir kalp kırıklığı yaşamış olabilirsin. Burada diyor ki kılıç ikilisi aslında karşıt fikirlerdesiniz. Yani aslında birbirinize bağlısınız ama bazı fikirleriniz uyuşmuyor. Bazı fikirlerde ters düşüyorsunuz dedi. Bu ters düşmeden dolayı bir ayrılık yaşamış olabilirsiniz ama aranızda ciddi anlamda bir tutku, ciddi anlamda bir sevgi enerjisi var. İki yönlü birbirinize sevgiyi gösterirken ya iki yönlü fazlasıyla gösteriyorsunuz ya da iki yönlü fazlasıyla çekişiyorsunuz. Aranızda böyle bir durum var. O yüzden senin kafan çok karışıyor ve acaba yanlış kişi mi, acaba yanlış tercih mi yaptım dediğin bir durum olabilir. Şimdi böyle bir durumda sürece, akışa bırakman gerekiyor olayları. Kendinle, dış görünüşünle, fiziksel görünüşünle ilgilenebilirsin. Kendine vakit ayırabilirsin. Bu senin daha çok kafanın dağılmasına, biraz uzak kalmana, aynı konularda odaklanmamana sebep olacak. Ve aynı zamanda da birinden gelecek yardımla alanında uzman olduğun bir konuda bir başlangıç yapabilirsin. Bir iş başlangıcı yapabilirsin dedi. Devam ediyorum oğlaklar. Asa onlusu, para ası, asa prensi, kupa onlusu, kılıç kraliçesi, asa ikilisi ve büyücü kartı. Şimdi bu kısımda enerjisi tutan arkadaşım. Bir vazgeçiş ama bu vazgeçişin ardı çok güzel bir başlangıç gözüküyor senin için. Şimdi aslında bu bir iş ile alakalı. Şimdi yeni bir başlama sürecin var ama sen bulunduğun hali hazırda olduğun yerden çıkamadığın için yeni bir başlangıca adım atamıyorsun.
Şimdi öncelikle bulunduğun yeri veyahut da alıştığın bir yer ve yer değiştirmek istiyor olabilirsin. Diyor ki başarılı olmak istiyorsan artık sona yaklaştın. Oradan çıkman gerekiyor. Ve yeni bir başlangıç süreci seni bekliyor. Büyük bir başarı seni bekliyor dedi. Bu sana ve hanene mutluluk getireceğini söyledi. Ve aynı zamanda kalbinde hangi konuya istinaden, artık hangi konu, aşk olur, iş olur, konu her neyse, ev olur, çocuklar olur, ikilemde kaldığın, acaba dediğin bir konu varsa diyor ki o konuya istinaden gizli saklı bilmediğin şeyler var. O gizlilikler ortaya çıkacak dedi sevgili oğlaklar. Devam ediyorum. Asa ası, mahkeme kartı, asa sekizlisi, savaş arabası, aziz kartı, asa kralı ve kılıç şövalyesi. Şimdi bu kısımda enerjisi tutanlar, arkadaşım böyle bir yol ayrımına gelmişsin, tamam mı? Bir tercih, bir seçim, bir vazgeçiş veya bir devam ediş. Kalbinde bir muhakeme hali var. Şimdi bitmiş bir ilişki olabilir veyahut da ayrıldığın bir kişi olabilir. O kişiden tam anlamıyla kopmak mı yoksa devam etmek mi? Tamam mı devam mı arasında kalmış olabilirsin. Şimdi böyle bir ikilemdeyken net olarak kararını veremiyor ama kendinle, aklınla, kalbinle cebelleşiyorken karşı taraftan sana bir adım gelecek dedi. Bir iletişim kuracaksın. O iletişim senin için bir zaferin başlangıcı. Çünkü karar veriyorsun. Önünde bir süreç var, muhtemelen kararın olumlu ama bir uyanış yaşayacaksın. Sanki böyle karşı tarafta istemediği şeyleri dile getirebilirsin veyahut da daha açık sözlülükle konuşabilirsin. Bu sefer bu ilişkiyi dengede tutmak adına biraz daha böyle ben diyen tavırlarla hareket edebilirsin dedi. Devam ediyorum oğlaklar. Asa Kraliçesi, Kılıç Dokuzlusu, İmparator, Kupa Altılısı, Kupa Dokuzlusu, Para İkilisi ve Deli Kart. Şimdi bu kısımda enerjisi tutan sevgili Oğlak Burcu. Bir konuda güven istiyorsun ya. Böyle kaygıların çok fazla artmış. Şimdi geçmişten gelen bir kişi var. Nostalji geriden, geriden geliyor diyor. Aslında onu hissediyorsun ama şimdi o kişiye karşı da güven sorunu yaşıyorsun.
Kaygılısın, çok fazla endişelisin. Aslında o kişinin gelmesi de seni endişelendiriyor. Çünkü bir şeyler netleşmiyor. Bir şeyler net bir şekilde, dosdoğru bir şekilde ilerlemiyor. O senin hayatına geldiği zaman bir belirsizlik söz konusu olduğu için sen sanki aynı anda birçok yükün altına giriyormuş gibi hissediyor olabilirsin. Ama kabusların bittiği bir süreç başlıyor. Çünkü gelen kişi daha net ve daha doğru bir şekilde gelecek dedi. Senin arzun, bu konuyla alakalı arzun neyse o arzun gerçekleşiyor ve yeni bir başlangıç gözüküyor size. Daha farklı, daha kaliteli bir şekilde yeni bir başlangıç gözüküyor dedi arkadaşlar. Peki sevgili Oğlak Burcu'm, işaret kartımın bu hafta için sana mesajı nedir bakalım? Dönüşüm. Yanıp kül olduğunda ve acıyı iliklerine kadar hissettiğinde kaderin değişecek. Ağlayabilirsin, dövünebilirsin, üzülebilirsin ama pes etmeye hakkın yok. Kendini sevmekten vazgeçme ve ilahi akışa, seni yaradana güvenirsen eskisinden çok daha mükemmel bir hayatın olacak. Dönüşüm sana kudret ve parlaklık getiriyor dedi sevgili oğlaklar. İnşallah şifa olsun diyorum arkadaşlarım. Sizlere de yolcu ediyorum. Ve geçiyorum. Beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayın. Ve geçiyorum kova burçlarına. Sevgili kovalar, yükseleni kova, güneş burcu, ay burcu kova olan arkadaşım. Bakalım haftan nasıl geçiyormuş dedim. Yere attı kartını. Yanlış seçimlerden korkma durumu söz konusu. Peki, haydi bakalım. Arkadaşlar yorumlara ve açıklamalara linkini bıraktığım diğer kanalımıza ve bu kanalımıza abone olan bütün kovalar niyetime dahildir. Asa onlusu, kupa şövalyesi, hadi bir bakalım neler çıkacak. Kupa beşlisi, para kralı, ölüm ve yeniden doğuş, para yedilisi ve kılıç kralı. Şimdi bu kısımda enerjisi tutan kova burcum. Şimdi karşına çıkacak bir kişi var. Geçmişten gelen bir kişi mi? Değil. Ben öyle hissetmiyorum. Neden? Şimdi bir hayal kırıklığına uğramışsın. Bir defteri kapatmışsın. Bir dönem bitmiş senin için. Ama karşına çıkacak kişi aşık olarak çıkacak dedi. Yani içi dışı bir, karakteri düzgün ve seninle bu yolculukta sana destek olacak bir kişi bu dedi. Bu zamana kadar hakikaten bazı konularda, özellikle duygusal konularda ciddi anlamda sabır göstermişsin. Ama bundan sonraki süreçte evet, bir alanı ya da bir dönemi terk etme, yeni bir döneme başlama durumu var. Asa onlusu ve ölüm ve yeniden doğuş iki kartımın anlamı da hemen hemen aynıdır. Sana bir dönüşüm geliyor Kova burcum, bir değişim geliyor. Belki de böyle senin hayrına olmayan, senin hayrına işlemeyen Ya da kalbinde çok fazla yeri kalmayan insanları hayatından çıkarıyor olabilirsin. Şimdi buradaki verdiği yoruma istinaden düşen kartı gördünüz mü? Diyor ki yanlış yapma korkusu da içinde var. Şimdi düşüncem bu. Kalbinden istediğin bu. Bunu yapmak. Ama ya yanlış yapıyorsam, ya gideni ararsam endişesi de mevcut içinde ama öyle bir durum söz konusu olmayacak. Çünkü dönüşüm sana çok güzel geliyor dedi. Devam ediyorum. Kılıç ikilisi, asa sekizlisi, kader çarkı, kılıç kraliçesi, asa dokuzlusu, ay kartı ve adalet. Evet sevgili kovalar, kısımda enerjisi tutanlar. Şimdi karşında bir insan var, tamam mı? Sana gerçekten kabusu da yaşatmış. Birbirinizle fikirleriniz de karşıt bir duruma gelmiş son zamanlarda. Ve böyle birçok şeyi yokuşa sürüyor. Hani yapmak istediğin her şeyi yokuşa sürüyor. Şimdi burada diyor ki bu kişiyle alakalı bilmediğin şeyler var. Bir şey görünen var, bir de görünenin arkasındaki var. Şimdi sen bu gizemleri öğreneceksin. Neden yokuşa sürüyor? Neden işler bu şekilde devam ediyor? Neden senin istediğin şekilde değil de tam tersine, zıttına hareket ediyor? Ve neden sana bu haksızlığı yapıyor? Bu haksızlığı neden yaptığına dair o kişi bir bedel ödüyor. Bir adalet kartı geldi. Bedelini ödüyor ve sen bunun haberini alacaksın. Hem de bizzat kendi ağzından. Bunu duyacaksın dedi. Ve bu gizemler çözülecek. Bir kader bunun bu şekilde olmasını istiyor. Sonrasında uyumu yakalayacaksın ve kararı sen vereceksin. Bilmediğin şeyleri öğrendikten sonra, şu kameramı bir düzelteyim. Bilmediğin şeyleri öğrendikten sonra acaba kararını hangi yolda vermelisin, hangi yönde vermelisin? Bu zorlu süreçte ayakta duracak halin, takatin var mı? Yoksa sevgin hepsinin üstesinden gelir mi? Bunu sen değerlendireceksin dedi. Evet, devam ediyorum sevgili kovalar. Asa ikilisi, kupa dörtlüsü, aşıklar, para şövalyesi, para üçlüsü, para prensi, kılıç üçlüsü. Şimdi bu kısımda enerjisi tutan kova burcum.
Aklındaki kişiyle aranda bir ayrılık mevzu olmuş olabilir. Şimdi ya arkandan iş çevirmiş, ya ihanet etmiş veyahut da ihanetin olduğunu düşünüyorsun sen ya da üçüncü kişilerin müdahil olduğu bir durum söz konusu olabilir. Şimdi bu mevzuyla alakalı ilerlemek istiyorsun ama ilerleyecek takatin ya da adım atacak hevesin kalmamış. Şimdi burada diyor ki o kişi karşına çıkacak. Senin arkandan bir birlik dahilinde çevrilen bazı işler var. Bunları öğreneceksin. Ama o kişi sana aşkla geliyor. Çünkü aşıklar kartı o sana elini uzatacak dedi. Ve sen seçimini ondan yana yapıyorsun. Aşıklar kartı. Aşkı seçeceksin. Zor bu kişi senin için. Belki imkansız ama sen aşkı seçeceksin. Biraz daha gayret, biraz daha çaba sarf edip tekrar yeni bir fırsat verip tekrar yeni bir başlangıç yapma durumun söz konusu olabilir dedi. Devam edelim kovalar. Aziz kartı, asa üçlüsü, kılıç altılısı, asılmış adam, imparator, kılıç yedilisi ve para altılısı. Evet sevgili kovalar, şimdi bu kısımda enerji tutanlar, bir şeyleri beklemeye almışsınız hayatınızda, tamam mı? Böyle aslında ilerleyeceğiniz bir yol var, bir yön var, işinize dair veyahut da hayatınızdaki kişiye dair. Ama ben şunu hissediyorum, işinize dair beklediğiniz şeyler var. Aslında hayatınızdaki kişiyle ilişkinize yön vermek adına bu işi bekliyorsunuz. Böyle bir döngü var sanki. Beklemeye almışsın ve diyor ki Kova burcum altılı bir vakitte hayatının dönüm noktasını yaşayacaksın. Sana tam zamanında gelen bir yardım var. Karşı tarafa minnet duyacaksın çünkü senin yolunu açacak. Aklındaki kişi değil, işinle alakalı sana yardımcı olacak bir kişi. Dışarıdan gelecek bir destek var ve önünde uzunca bir süreç var. Bu emekliliğe kadar gidebilen bir iş de olabilir. Çok çok uzun süre çalışabileceğin bir iş de olabilir. Ama sana çok güzel geliyor. Tam zamanında geliyor dedi. Ondan sonra o kişiyle bir hesaplaşman ya da bir karşılaşman söz konusu olacak dedi. Peki sevgili kovalar, işaret kartının size mesajı nedir bu hafta için? Aile. Sorduğun soruların cevabı ailende ya da atalarında olabilir. Ailenle aran iyi değilse her konuda zorlanman çok normal. İmkansız gibi görünse bile affedici olmaya çalış. Yaşadığın zorlukların senin rahat olgunlaşma sürecine hizmet ettiğini unutma. Bazen yakınlarını dinlemelisin. Aile büyüklerin bazen haklı olabilir dedi arkadaşlar.
İnce bir uyarı mesajı gibi geldi bana bu. Peki sevgili kovalar, inşallah şifa olsun diyorum. Beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Ve geçiyorum balık burcuna. Evet, benim en sabırsız burçlarımdan balıklar. Haydi bakalım haftamız nasıl geçiyormuş arkadaşlar. Yorumlara ve açıklamalara linkini bıraktığım şifa kanalıma gelmeyi lütfen unutmayın. Her iki kanalıma da abone olan arkadaşlarım niyetime dahilsiniz. Ve geçiyorum balık burcum, yükseleni güneş ve ay burcu balık olan arkadaşım. Bakalım 1 Mayıs haftası seni hangi enerjiler bekliyormuş? Ve Asa Prensi. Şimdi bu kısımda enerjisi tutan sevgili balık burcum. Senin için bir süreç bitiyor. Ama bu süreç sanki böyle sırtında birden fazla yük olabilir, birden fazla işi aynı anda yapmaya çalışıyor olabilirsin. Ya da birden fazla konuyla meşgul olmaya çalışıyor olabilirsin. Yükümlü olduğun konular olabilir. Bir şeyleri idare etmeye çalışıyor olabilirsin. Sürekli sürekli bir uyum çabası, uyum arayışı içerisinde olabilirsin. Burada diyor ki artık bir dönüşüm geliyor balık burcum sana. Artık ciddi anlamda bir dönüşüm. Önün bolluk enerjisi. Önünde gerçekten ciddi anlamda seni rahatlatacak bolluk enerjisi var. Ama bu dönüşümde geçmişte bırakacağın şeyler de var. Mesela sırtındaki yüklerin bir kısmını artık geçmişinde bırakabilirsin. Çözülmüyorsa orada kalsın deme durumunda söz konusu olabilir. Önümüzdeki süreçte kararlılıkla yeni bir başlangıç yapacaksın. Bir fikir alışverişi, bu fikir alışverişiyle yeni bir yol başlangıcı. Belki de işle alakalı, çünkü para kraliçesi diyor ki daha çok çalışacağın zaman geliyor ve karşındaki insana minnet duyacaksın. Bu arada bu hafta bir yolculuğun olabilir. Bu yolculuğun, bu karar verdiğin işle alakalı da olabilir. Veyahut da bir iş başlangıcı adını koyup öncesinde bir yolculuk yapabilirsin bu hafta. Bir git gel durumun söz konusu olabilir. Devam edelim balıklar. Kılıç onlusu, kılıç dörtlüsü, kupa ikilisi, imparator, para kralı, para onlusu ve asılmış adam. Evet, şimdi bu kısımda enerji tutan balık burcum. Bir kişiden haber bekliyorsun galiba. Haber beklediğin kişi aslında sana destek olacağını vaat eden bir kişi olabilir. Veyahut da sana destek olacak. Hani böyle miras olur, bir şey olur bu manada. Kan bağın olan birinden gelen bir destek sanki.
O işin neticelenmesi, o işin sonuçlanması için bir beklenti içerisinde olabilirsin. Şimdi o beklentin karşılanıyor, rahatlayacaksın. Refah bir başlangıç, bir bolluk enerjisi geliyor hane içerisine. Ama kalbini de kıran bir kişi var. Acı bir şekilde sonlandırdığın bir ilişki de olabilir. İçinde hala o kalp acısını yaşıyorsun. Zihninde inanılmaz derecede karışık. Bir tarafın tamamen vazgeçmen gerektiğini söylerken bir tarafın vazgeçsen bile bitmeyeceğini söylüyor. Şimdi burada asılmış adam diyor ki beklemeye almışsın. İyi ki de öyle yapmışsın. Çünkü kupa ikilisi sizin elleriniz hiç ayrılmayacak dedi arkadaşlar. Yani bir kırgınlık, bir dargınlık, bir ayrılık da olsa sanki yolunuz tekrar yine kadersel olarak kesişecek. Devam ediyorum balıklar. Asa yedilisi, güç kartı, kupa onlusu, kule, kupa beşlisi, dünya ve asa kraliçesi. Şimdi bu kısımda enerji tutan balık burcum. Bir girdabın içerisine girmişsin, tamam mı? Bu hayal kırıklığı olur, kalp acısı olur, ihanet olur. Yani öyle bir girdabın içerisindesin ki bir yıkım yaşamışsın. O yıkımın ardından kafanda bir sürü soru var ve çözemiyorsun. Hani hayatına biri mi girdi? Bu ayrılığı neden yaşadık? Bana ihanet mi ediyor? Emin olmadığın konular ama ısrarla kafanda kurduğun konular. Yani bilmiyorsun aslında öyle mi ama düşündüğün şey hep öyle. Sen o şekilde düşünüyorsun. Şimdi burada diyor ki bunlardan bir arın. Bunlardan tamamen bir arın. Kendini şifalandır. Birileri senden mi gitti? Bırak yolu açık olsun. Ya da sen mi döndün arkanı? Bırak bedel. O bir şeyler hak etti ki ayrıldın. Bırak bedelini ödesin. Yani o tarafa takılı kalmaman gerekiyor. Şifalanacak bir döngüyse zaten şifalanacak ki bir iletişim var dedi zaten. Aranızda bir iletişim olacak. Şimdi açıkçası aranızda ilahi bir bağ, bir bütünlük söz konusu. Şimdi karşı karşıya geleceksiniz ama cesaret gerekiyor dedi. Bu cesaret sende var ama gurur yapıyorsun. Karşı tarafın birazcık cesarete gelmesi gerekiyor. Bu hafta cesaretlenebilir ve onun cesarete gelmesi senin daha çok güçlenmene sebep olacak. Çünkü adım atan o olunca sen kendini daha güçlü hissedeceksin dedi. Devam ediyorum balıklar. Adalet kartı, para altılısı, asa şövalyesi, kılıç ası, Asa üçlüsü, para sekizlisi ve şeytan. Evet, bu kısımda enerjisi tutan balık burcum, kendinle alakalı alanında uzman olduğun, senin elinden alınmış veyahut da o konuyla alakalı sürekli sabır çalıştırdığın bir iş mevzusu var. Bu statünle alakalı olur, okulunla alakalı olur ama ucu maddiyata dayanıyor. Diyor ki bu konuyla alakalı hakkın olanı alacaksın. Şimdi sen birazcık hırslı davranıyorsun ama hırslarından arınman gerekiyor. Doğruyu bulmak için sabırla beklemen, birazcık da sükunet senin için çok iyi olacak dedi. Sabırla beklersen, bekleme enerjisinde kalırsan yeni bir iletişim söz konusu. Kılıçası diyor ki o iletişim sana zafer getirecek. Ve bir kişiden destek alarak önümüzdeki süreçte daha rahat ilerleyeceksin dedi. Burası tamamen maddiyat ama Asa Şövalyesi diyor ki bu konunun şifalandığı zaman şurada bir tutku enerjisi çalışacak. Yani bir birliktelik ya da ayrı olduğun veyahut da birlikte olduğun bir kişi varsa onunla ilişkin farklı bir boyut kazanabilir dedi. Devam ediyorum. Kupa Prensi, Kılıç Şövalyesi, Kılıç Üçlüsü, Yıldız Kartı, Para Prensi, Kupa Kralı, Kılıç Beşlisi. Peki sonuç? Ay kartı, evet. Şimdi bu kısımda enerjisi tutan balık burcum. Burada aslında kılıç üçlüsünün gelmesi biraz böyle şey, nasıl desem. O yüzden sonuç aldım. Hemen açıklıyorum. Anlatamadım şimdi. Şimdi kılıç üçlüsü diyor ki ya acı yaşadın, ya ayrılık yaşadın, ya ihanet ya da ilişkine dahil olan üçüncü bir enerji var. Şimdi birilerinin enerjisi yüzünden sen bulunduğun yeri ya da bulunduğun ilişkiyi terk etmek zorunda kalmış olabilirsin. Veyahut da mecburi anlamda terk ediş yaşamışsındır. Seve seve, isteye isteye. Hani bana ihanet etti, nasıl yaptı, terk ediyorum durumu da söz konusu olmuş olabilir. Şimdi kalp acısı yaşıyorsun ama burada ay kartı diyor ki farklı bir şey var ya, bir gizem var. Bilmediklerin var. Görünenin arkasında görünmeyen var. Şimdi bunlarla yüzleşeceksin. Bunlarla yüzleşmek, o yüzleşmeye gitmek sana o kaybı yaşamak gibi gelebilir. Mesela aklındaki kişi seni yüzleşmek için arayabilir. Sen evet gidiyorum ama tamamen bittik biz artık şifalanmayız diye gidebilirsin. Şimdi diyor ki orada bilmediğin gizemleri öğreneceksin. Ve bu konuya istinaden yeni bir fırsat vereceksin. Yeni bir ihtimal vereceksin. Aslında dileklerin de bu yönde. Çünkü gerçekleşiyor istediğin dedi. Sadece bu ilişkide yıkıma sebep olan üçüncü kişi olduğu gibi bu ilişkinin destekleyicisi olan bir üçüncü kişi daha var. Ve bu yüzleşmede o üçüncü kişi yanınızda olacak. Hani bir arkadaş olabilir. Destekleyici bir tavırla, destekleyici bir konuşma şekliyle size destek olacak bu hafta ve dileklerin de bu konuda gerçekleşecek dedi. Peki sevgili balıklar, işaret kartımın size mesajı nedir? Cesaret. Cesaret edemezsen seni üzen kişi ya da koşulların kölesi olursun. Delice risk alma ama sağlam zeminlerde daha azına razı olmak pahasına cesaret etmekten çekinme dedi. Evet sevgili boğalar, kolektifin en yüksek hayrına olsun arkadaşlarım. Hepinize şifa olsun diyorum. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.